Merhaba, Otokoç İstinye Alfa Romeo satış danışmanı Nuri Gül ben. Bugün size Alfa Romeo'nun Giulia modeli hakkında bilgi vereceğim. Aracımızda yenilenmiş full LED Matrix farlar bulunmaktadır. 12 farklı modülde hareket etmektedir. Çarpışma önleme, adaptif cruise kontrol standart olarak sunulmaktadır. Ön arka park sensörü ve geri görüş kamerası standart olarak bulunmaktadır. Jantlarımız 19 inç elmas kesimdir ve güçlendirilmiş Brembo fren kaliperlerine sahiptir. Karartılmış arka camlar standart olarak sunulmaktadır. Yine yenilenmiş arka stop lambalarımız standart olarak sunulmaktadır. 480 litre bagaj hacmine sahiptir. Arka havalandırma çıkışları, USB çıkışları standart olarak sunulmaktadır. Alfa Romeo Giulia Veloce paketimizi bir de içeriden inceleyelim. Harman Kardon ses sistemimiz, vites değiştirme, pedal shift'ler, 8.8 inç multimedya ekranı, kablosuz hızlı şarj. Aracımızda deri koltuklar, ön iki koltuk ısıtma, direksiyon ısıtma standart olarak sunulmaktadır. 8.8 inç multimedya ekran, 12.3 inç hayat ekran gösterge paneli yenilenmiş olarak sunulmaktadır. Aracımızda deri üst panel standart olarak sunulmaktadır. Alfa Romeo Giulia aracımızın motoruna baktığımızda 2 litre hacimli 280 beygir ve 400 Nm tork üreten 4x4 motora sahiptir. 0-100 km hızlanması 5.2 saniyedir. 8 ileri ZF tam otomatik şanzımana sahiptir araç.
Sizi de Alfa Romeo Giulia aracımızı test etmek ve incelemek için Otokoç İstinye Showroom'umuza bekliyoruz. Sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.